Adana'da ilk düdük. Maç başladı. Diouf'tan baskı, karar faul. Emre Akbaba verdi pasını. Bir kez daha top onda Emre Akbaba, savunmanın müdahalesi, Adil, atak devam ediyor Svensson. Badu Ndiaye, Badu Ndiaye. Stambuli. Emre Akbaba açtı önünü. Emre Akbaba dışarıya. Çıkamadı Konyaspor. Emre Akbaba, Emre Akbaba. Akintola'yı düşündü, olmadı, yine Emre'de top. Emre çaprazda. Emre kayarak müdahale. İtirazlar var. Oyun sürüyor. Svensson, Akintola. Ondan yine Svensson'a. Svensson yerden içeriye. Şimdi Akintola. Akintola, top dışarıda. Direğe çarpan top dışarıda. Az önceki pozisyona itirazlar var. Bir el beklentisi vardı. Oyun devam etmişti. Bir elle oynama beklentisi vardı Adana Demirsporlu oyuncuların. Farklı açılardan izledik. Rodriguez Onyekuru'yu düşündü. Mihalak, atak devam ediyor. Şimdi Onyekuru'dan pas. Rodriguez çevirdi içeri. Akintola! Top dışarıda Akintola! İyi bir şut gelmedi ondan Akintola. Bir pas kanalı aradı Onyekuru. Yerden oynadı. Stambuli'den Ndiaye. Ndiaye dışarıya vurdu Ndiaye. Yine bir deneme. Yine sonuç yok. Guilherme. Oyun duruyor. Hacı Ahmetoviç yaptı ortasını. Diouf kafayla çevirdi. İkinci vuruş kaleci Diouf, gol! Diouf! Diouf! Bu sezon ilk kez 11'de sahaya çıktı. Golünü attı Diouf. Dakika 22. Mame Diouf. Konyaspor formasıyla Süper Lig'deki ilk golü. Topu iyi getirdi Badu Ndiaye. Aradan Onyekuru'ya bıraktı. Onyekuru, kaleci Şehiç. Şehiç çıkardı.
İki oyuncu karşıladı onu. Akintola, Stambuli Verkaç'ı. Şimdi Emre. Emre Akbaba topu kurtardı. Emre'nin şutu savunmadan sekti. Şehiç. Emre köşe vuruşunu kullandı. Akintola ve gol! Golün sevincini yaşıyor Adana Demirsporlu oyuncular. Akintola kafayı vurdu. Kaleci Şehiç'in çabası dönen top dağlarla buluştu. Rodriguez indirdi topu Onyekuru'ya. Onyekuru'dan Akintola. Akintola dışarıya. Guilherme serbest vuruşu kullandı. Akintola savunmasında atak devam edecek. Bütüçi Ertaç. Rodriguez. Derin pas Emre Akbaba. Emre. Emre'nin şutu dışarıya. Emre Akbaba. Hacı Ahmetoviç döndü Hamilton'a. Hamilton ceza sahasında. Hamilton yerden pası. Hacı Ahmetoviç üstten dışarıya. Hacı Ahmetoviç. Yusuf oyuna girdi, topla buluştu Yusuf. Yusuf Sarı. Yusuf. Yusuf top asfaltta dışarı çıktı. Yusuf Sarı. Muhammed savunma arkasına gönderdi Ertaç. Bir sakatlık geçiriyor Ertaç. Acı içinde yerde Ertaç. Hamilton yerden oynadı. Muhammed'den pas. Bruno pas. Kaleci Ertaç. Soluna uzandı. Kontrolü sağladı Ertaç. Bruno Paz bekledi. Şimdi ceza sahasına Oğulcan koşu yaptı. Son anda Samet. Samet araya girdi. Yusuf Sarı. Yusuf yaptı ortasına, son balonga. Sekti. Üstten dışarıya Younes Belhanda. Bir anda top önünde buldu ama kaleyi bulamadı Belhanda. Rodriguez dribling halinde Rodriguez yerden pas. Şimdi Ndiaye, Ndiaye pozisyon kaçtı. Badu Ndiaye 90+5. Çok iyi bir organizasyon. Uzun oynuyor Ertaç. Samet yükseldi. Calvo'dan sekti. Belhanda, kaleci Şehiç. Adana'da maç bitti. Adana Demirspor 1, Arabam.com Konyaspor 1.